Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji tarihi videosuyla karşınızdayım. Bugün 20. yüzyılın ortalarına geri dönüyoruz. Hani şu her şeyin nükleerleştirilmeye çalışıldığı dönemi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nükleer enerji çok ciddi anlamda ivme kazanmaya başlamıştı. Silahlar dışında devletler bu teknolojiyi enerji üretmek için de kullanmaya başlamıştı ki nükleer santraller yavaş yavaş dünya üzerinde belirmeye başlamıştı. Hepinizin bildiği gibi günümüzde artık nükleer enerjiyle çalışan gemiler, denizaltılar vesaireler mevcut ama bu iş bununla sınırlı kalmamıştı. Beni daha önceden izleyenler bilirler, bu dönemlerde nükleer enerjiyle çalışan uçaklar, trenler, hatta tanklar bile düşünülmüştü. Fakat bu iş burada kalmadı. Günün birinde sivri akıllı mühendisin biri, ya biz bu nükleer enerjiyi niye büyük platformlarla sınırlıyoruz ki? Biz şu nükleer reaktörlerin küçüklerini yapalım. Bunları aile arabalarının arkalarına takalım. Daha sonra bu arabaları yollara salalım. Nasıl fikir diye sordu. Ve diğer arkadaşlar da şahane fikir, şahane fikir. Derhal şu anda bütün yolları nükleer arabalarla dolduralım dediler ve çılgın fikirlerle yola çıktılar. 1950'lerde nükleer enerji aklınıza gelen gelmeyen her alanda deneniyordu. Fakat nükleer enerjili otomobil fikri gerçekten de son derece uçuktu. Üstelik bu iş tek bir firmayla sınırlı da kalmıyordu. Detaylarına birazdan gireceğiz. Birçok firma o dönem nükleer enerjiyle çalışan otomobiller yapmaya çalıştı. Hatta günümüzde bile bazı girişimler hala devam ediyor. İşte bugünkü videomda size nükleer enerjili otomobillerden bahsedeceğim. Bu otomobiller nasıl çalışıyorlar? İlk defa ne zaman ortaya çıktı? Hangi konseptler dünyaya tanıtıldı? Ve bu araçlar neden hiç üretilmedi? Bunların hepsine detaylı bir şekilde gireceğiz. Çok dolu, çok eğlenceli ve çok ilginç bir video olacak. Hazırsanız başlıyorum. İlk olarak şu soruya cevap verelim. Bir otomobili nasıl nükleer enerjili hale getirebilirsiniz? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra nükleer reaktörler ilk defa inşa edilmeye başlandığında ve gemi, denizaltı gibi mobil platformlarda da kullanılabilir hale geldiğinde bilim insanları ve popüler kültür önderleri bu teknolojiyle ilgili çok ilginç öngörülerde bulunmaya başladılar. İlerleyen yıllar içerisinde nükleer reaktörlerin çok daha küçüleceğini, hatta bir çantanın içine bile sığabileceğini iddia etmeye başlamışlardı. İşte bu iddialar neticesinde de nükleer otomobil gibi çılgın fikirler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Nükleer otomobillerde tıpkı denizaltılarda ve gemilerdeki gibi kapalı devre reaktörler düşünülüyordu. Oradaki reaktörlerin aynısı bir şekilde küçültülecekti ve o radyasyon meselesi bir şekilde halledilecekti ve bunlar bir arabanın motoru büyüklüğüne kadar indirgenebilecekti. Bu tarz reaktörlerde genellikle küçük uranyum misketleri, peletleri düşünüyorlardı mikro seviyelerde. Ve bütün reaksiyon, suyun ısıtılması, buharlaştırılması, buharın türbinleri döndürmesi ve elektrik üretmesi işini mikro seviyede yapmaya çalışacaklardı. Tabii ki bu hiçbir zaman olmadı ama o dönem buna ciddi ciddi inanan birçok insan vardı. Şimdi siz bilgisayarı açıp Google'a nükleer otomobil diye yazarsanız karşınıza ilk olarak Ford'un 1958 yılında geliştirdiği nucleon prototipi çıkacaktır. Bu model çıkacaktır ama inanın bana nükleer araba fikri sadece Ford'a ait değildi. Ford'dan önce de sonra da nükleer araçlarla ilgili bazı teşebbüsler oldu. Ve bu teşebbüslerin ilki de 1957 yılındaydı. 1957 yılında Studebaker-Packard firması bir fuara konsept bir araçla katılmıştı. Astral adı verilen bir araçla.
Bu araç aslında gerçek değildi. Gerçekten yapılması da planlanmıyordu. Sadece gelecekte otomobiller nasıl olacak sorusuna çok ilginç ve fantastik bir cevaptı. Zaten bu tam anlamıyla bir otomobil de değildi. Jetgillerdeki gibi uçan bir arabaydı. Tekerlekleri yoktu. Ve bu araç ne ile gidilecek diye sorulduğunda verdikleri cevap nükleer enerjiydi. Az önce dediğim gibi bu aracın herhangi bir üretim planı yoktu. Sadece fantastik bir süstü, bir dekordu ama aynı zamanda da bir fikirdi. Çünkü bu araçtan sonra benzer fikirler yavaş yavaş dünyanın farklı yerlerinden yükselmeye başlamıştı. Astral sadece bir hayal ürünüydü fakat nükleer enerjili otomobil fikrine ciddi ciddi yatırım yapmaya başlayan Fransa'da başka bir firma daha vardı. Arbel Simetrik. Arbel Simetrik firması Fransa'da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştu. Savaştan sonra Avrupa hala yaralarını sarmaya çalışıyordu. O yüzden de kaynaklar ciddi anlamda kısıtlıydı. Simetrik firması da bu yüzden çok daha düşük yakıt tüketimine sahip, daha çok insanı taşıyabilen ekonomik araçlar üzerine çalışmalar yapan bir kavramsal tasarım şirketiydi. Şirket 1957 yılında yavaş yavaş gizli olarak bir termonükleer motor üzerinde çalışmaya başladı. Arbel Simetrik firmasının bu termonükleer otomobil motoru 1958 yılında ortaya çıktı. Motorun çalışma prensibi son derece ilginçti. Bu aslında tam anlamıyla bir buharlı makinaydı. Çünkü motorun reaktöründeki yüksek radyoaktivitenin yarattığı sıcaklık suyu buharlaştıracaktı. Yüksek basınçlı buharlaşmış su da pistonları çevirecekti. Yani nükleer trenlere benzer bir mantığa sahipti. Fakat dönemin Fransız hükümeti buna şiddetle karşı çıktı ve bu proje iptal ettirildi. Ki anladığım kadarıyla Fransa'da o zaman bayağı aklı başında devlet yöneticileri varmış. Arbel Simetrik'in bu çılgın projesi tarihin tozlu raflarına gömüldü. Fakat okyanusun öbür tarafında Amerika'da nükleer enerjili motorlarla ilgili çok ciddi çalışmalar yapan çok ciddi bir firma vardı. Ford. 1950'li yıllarda Ford dünyanın en büyük otomotiv şirketlerinden biriydi ve ciddi ciddi nükleer reaktör taşıyan bir otomobil üzerinde de çalışmaya başlamıştı. Ford Nucleon ilk defa 1958 yılında tasarım masasına yatırılmıştı. Konsept aslında son derece ilginç ve mantıklıydı. Ortada henüz mikro bir nükleer reaktör yoktu fakat bilim insanlarından gelen bazı tasarımlar neticesinde akıllarına çok ilginç bir konsept belirmişti. Bu araç klasik bir Amerikan aile arabası olacaktı. Bir sedan olacaktı. 4 kişilik bir aile arabası olacaktı. Arabanın ön tarafındaki kokpit kısmında sürücü ve ailenin diğer üyeleri oturacaktı. Aracın arka tarafındaysa hava soğutmalı bir mikro füzyon reaktörü yer alacaktı. Bu oldukça küçük ve düşük kapasiteli bir reaktör olacaktı. Yakıt olarak sadece çok küçük uranyum misketler kullanacaktı. Reaksiyon sonucu ortaya çıkan yüksek basınçlı buhar Fransızların modelinden farklı olarak tekerleklere giden pistonları değil elektrik türbinlerini döndürecekti. Dönen türbinler elektrik üretecekti ve bu elektrik de aracı hareket ettirecekti. Ford Nucleon aynı yıl 1958 tarihinde tüm dünyaya tanıtıldı ve çok ciddi anlamda da ilgi gördü. O dönem insanlar ya kardeşim sokaklara böyle nükleer arabalar çıkartılır mı diye sormak yerine aa çok güzel araba, muhteşem bir araba, ne zaman çıkacak diye bastırmaya başladılar.
Ford da bundan cesaret alarak arabanın tanıtımını birazcık daha yüksek seviyeye koymaya karar verdi. Gazetelere ilan verdi. Hatta televizyon programlarında bazı ufak reklamlar yaptırmaya çalıştı. Ama günün sonunda Ford'un planları teknoloji, bilim ve mantığa çarptı. Ford şirketi bu arabayı ciddi ciddi üretmeyi düşünmüştü. Bu yüzden de Amerikan hükümetiyle resmi temaslar kurmaya başladılar. Federal Atom Ajansı araçla ilgili bir rapor bile hazırladı ve bu raporun sonucunda da zaten bu işin ne kadar imkansız olacağı ortaya çıktı. Atom Ajansı'nın raporunda şu belirtiliyordu. Bu miktarlardaki yoğun yakıt kullanımı bizim karşılayabileceğimiz seviyelerde değil. Bu çok pahalı olacaktır, çok maliyetli olacaktır ve uranyum ihtiyacını çok şiddetli anlamda arttıracaktır. Üstelik bu şekilde bir otomobilin üretim ve işletme maliyetleri de olası bir otomobilden 15-20 kat daha fazla olacaktır. Aslında bu sonucu görmesi için Ford'un ilahi ajanstan bir rapor almasına gerek yoktu. Kendi yaptıkları araştırmaların sonucunda da bu otomobillerin çok pahalı olacağını fark etmişlerdi. Eğer nucleon üretilseydi daha başlangıç maliyeti adet başına 40 bin dolar civarında olacaktı ki bu 40 bin dolar o zamanların parası. Yani günümüzün parasıyla nereden baksanız 1 milyon dolara yakın bir paradan bahsediyoruz. Sırf benzin kullanmamak için o dönem gidip de Amerika'daki herhangi bir bayiden 10-15 bin dolara en lüks arabayı almak varken kim çıkıp da 40-50 bin dolara öyle bir araba alsın ki? O yüzden de 1959 yılında Ford Nucleon'la ilgili çalışmaların tamamını durdurdu. Zaten bu aracın hiçbir zaman çalışır durumda bir prototipi de üretilmemişti. Sadece bir maket, bir mock-up olarak kalmıştı. Hiçbir işe yaramadı ama o dönem güzel bir ses getirdi. Nucleon macerası sona erdi ama nükleer araba sevdası devam etti. Benzer bir haber 1959 yılında İngiltere'den gelmişti. İngiltere'deki Simca firması Fulgur adı verilen çok ilginç bir nükleer araba konseptini dünyaya tanıtmıştı. Aslında bu da dediğim gibi tamamıyla bir maket modelden ibaretti. Sadece birebir ölçekli bir mock-up'ı yapılmıştı. Üç tekerlekli ilgili son derece ilginç, garip, çok tuhaf bir tasarımı vardı. Bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi bir tasarımı vardı. Ama tamamıyla bir konseptten öteye geçemedi. Hiçbir zaman Fulgur üretilmedi, üretilmesine teşebbüs bile edilmedi. Sadece firma biraz reklamı olsun diye gazeteler, televizyonlar kendilerinden bahsetsinler diye böyle ufak tefek fütüristik bir tasarım yapmıştı. Bu tasarımın hiçbir şekilde bir devamı olmadı. Zaten öyle bir plan da yoktu. Ford 1959 yılında Nucleon'dan vazgeçmişti fakat nükleer araba sevdasına bir şekilde daha devam etmişti. Aslında yapacaklarından değildi. Olay tamamıyla bu konseptin çok ilgi çekmesiydi. Bu yüzden de daha fazla ilgi çekebilmek adına 1962 yılında başka bir nükleer araba konseptiyle bütün dünyaya kendilerini gösterdiler. Aracın adı Ford Seattle-ite 21'di. Gerçekten de nükleer reaktörlü bir arabaymış gibi gösteriliyordu. Fakat bu araba tamamıyla reklamdan ibaretti. Ve diğerleri gibi hiçbir şekilde üretilmedi. Sadece bir müzede şu anda sergileniyor. 1962'den sonra elle tutulur bir nükleer otomobil fikriyle kimse kamuoyuna çıkmadı. Fakat 1990'lı yıllardan itibaren nükleer enerji kullanan otomobil konsepti tekrar yavaş yavaş hortlamaya başladı. Önce Amerika'da, daha sonra dünyanın farklı yerlerinde. Fakat bu dönemler bu araçlarda kullanılan yakıt için plütonyum ya da uranyum değil, yavaş yavaş toryumdan bahsedilmeye başlanmıştı. Evet, toryum Türkiye'nin son derece hassas olduğu bir konu.
90'larda ve 2000'li yıllarda bazı bilim insanları toryumun araçlarda kullanılabileceğine dair bazı makaleler yazmaya başlamışlardı. Çünkü toryum dünyada uranyum ve plütonyumdan daha fazla bulunabilen bir elementti. Ve bu element otomobillerde de enerji kaynağı olarak kullanılabilirdi. Ben çocuk aklımda o günleri hatırlıyorum. 90'larda falan gazetelerde hep çıkardı öyle haberler işte. Toryumla çalışan motor yapıldı ki hiçbir yerde göremedik ama neyse. İşte bu motor bir seferde işte 1 milyon kilometre yol gidebiliyor. 100 yıl boyunca işte yakıt almanıza gerek yok vesaire gibi haberler ortada dolanıyordu. Tabii ki bu haberlerin hiçbirinin aslı astarı yok. Zaten bir süre sonra da işte X firması bu motor yaptı ama işte onu işte CIA engelledi. İşte Y firması işte toryumla yapan giden uçak yaptı ama işte hükümet ona el koydu gibi vesaire vesaire muhabbetlerden sonra bu nükleer enerjili otomobil fikri de yavaş yavaş uçmaya başladı. Günümüzde hala nükleer enerjili otomobil yapan, yapabileceğini iddia eden firmalar mevcut ama bu firmaların üretebildikleri şey sadece dedikodu ve varsayım. Çünkü dünya üzerindeki hiçbir aklı başında devlet, hiçbir hükümet bir otomobilin arka bagajında termonükleer bir reaktör olmasına izin vermez, vermemeli. Ben açıkçası böyle bir şey istemem. Ben yolda dolaşırken arkamda bir nükleer reaktör olmasını ya da yanımdan nükleer reaktörlü bir arabanın geçmesini hayal bile etmek istemiyorum. Yani siz bu konuda ne düşünürsünüz bilmiyorum ama ben nükleer enerjili otomobil fikrine şiddetle karşıyım. Hele hele İstanbul'da yaşayan biri olarak yani bu şehirde insanların nasıl araba kullandığını hepiniz çok iyi biliyorsunuzdur. Yani o yollarda makas ata ata giden, her yerde her türlü trafik kuralını ihlal eden, gözlerini bağlayarak resmen gaza basan insanların olduğu bir şehirde siz arabalarda nükleer reaktör olmasından emin misiniz? Peki bu nükleer enerjili otomobil konsepti hiç mi başarılı olmadı? Hiç mi şöyle başarılı bir otomobil, bir prototip ortaya çıkmadı? Aslında bir tane çıktı. Hem de son derece başarılı bir otomobil ortaya çıktı. 20. yüzyılın ve günümüzün gelmiş geçmiş en büyük bilimsel dehalarından biri olarak kabul edilen Dr. Emmett Brown, 1985 yılında delorean marka bir Amerikan otomobilini dönüştürerek dünyanın ilk başarılı nükleer enerjili aracını ortaya çıkarttı. Aslında bu otomobil de tam anlamıyla nükleer enerjili değildi. Aracın efektif bir şekilde çalışabilmesi için, akü kapasitörünün doğru şekilde dolabilmesi için 1.21 gigawattlık bir elektrik enerjisine ihtiyaç vardı ve 80'li yıllarda bu elektrik ihtiyacını sadece nükleer füzyondan karşılayabiliyordunuz. Fakat profesör daha sonraki prototip modellerinde bu füzyon reaktörünü çıkarttı ve yerine son derece efektif olan füzyon reaktörlerini ekledi. Ne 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 ne. İşin şakasını bir tarafa bırakacak olursak hayır, nükleer enerjili araçlar yok ve umarım hiçbir zaman da olmazlar. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Bu arada o dönemin çılgın projeleri arasında başka bir sürü ilginç tasarım daha var. Sırası geldiğinde hepsiyle ilgili videolar yapacağım. Beklemede kalın, takipte kalın. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.
Ne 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 ne.